Merhaba Nazım Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nazım Bey, çeşitli bitkilerin karışımı sonucunda oluşturduğunuz sıvı bir melhem ile tedavi yöntemi geliştirdiğinizi iddia ediyorsunuz.
Ülkemizde Allah'ın lütfu olarak birçok çeşitli bitkiler vardır. Bu bitkilerin temin etmek için bizzat kendim bitki ve bitki köklerini kendim doğadan temin ediyorum ve ilaç çeşitlerini yapıyorum. Yıllardır geliştirdiğim tecrübe ve bilgi sayesinde hastalarımı iyileştiriyorum. Bel fıtığı ve çeşitli bel ağrıları melhemle, geliştirdiğim melhemle iyileştiriyorum. Hastalar iyileşmediği takdirde hiçbir şey talep etmiyorum. Geliştirdiğim bu melhemin hiçbir yan etkisi yoktur. Tedavi ettiğim hasta uzun süre tedavi etmiyoruz. Birer gün arayla iki seansta hasta eski sağlığına kavuşuyor. Allah'ın izniyle eski sağlığına kavuşuyor. Öncelikle bu işi Allah rızası için yapıyorum. Hastam iyileşmediği takdirde hiçbir şey talep etmiyorum kendisinden. Yani bunu gelen hasta bilmesi gerekiyor. Bana gelecek hasta ilk önce hastaneye gidecek. Hastanede belle ilgili ağrı çeşidini belgeleyecek ve o belgeyle beraber bana gelecek. Ben Muş'un Malazgirt ilçesinde yaşamaktayım. Bana gelecek olan kimse, benim telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz kırk dokuz yirmi üç sıfır bir. Bu telefondan beni arayacak. Allah'tan şifa ve mutlu esenlikler, sağlıklar dilerim.